Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok farklı bir yerdeyim. Ülkemde bile değilim. Acaba neredeyim? Nerede miyim? Neredeyim Özkan gel.
Burak!
<laughs> Evet arkadaşlar, Makedonya'ya geldim.
Makedonya'ya geldin.
Özkan'la beraber inanılmaz bir 3 gün yaşayacağız. Çok çılgınca şeyler yaşayacağız. Öpeyim. Arkadaşlar yolculuğum çok güzel geçti. Pegasus'a çok teşekkür ediyorum bütün destekler için. Vallahi çok memnun kaldım. Buralara geldim. Özkan kardeşimle çok güzel vakit geçireceğim. Çok mutluyum.
Buradan Burak kardeşimi buraya getiren Pegasus'a ben de teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Adamsın Pegasus.
Adamsın. Arkadaşlar biz ülke diye geldik fakat burası badem diye benziyor açıkçası. <laughs> Özkan beni nereye getirdi Özkan?
Allah şimdi Denizli Yahyalı köyüne buradan selam olsun çünkü benim köyüme de çok benziyor burası.
Evet.
Ben Burak kardeşim gelsin diye yalan söyledim biraz. <laughs>
Arkadaşlar burası Makedonya'nın biraz çıkış tarafıymış. O yüzden bu taraflar böyle.
Kandırıyorum şimdilik de şey yap.
Öyle diyor. Ben size biraz göstereyim dışarıları. Ondan sonra zaten Makedonya şehre indiğimizde <laughs> yerleşim bulduğumuzda size de göstereceğiz. Ne yazıyor kanka? Aristokrat. Aristokratlar. Aristokrat.
Günümüzün aydınları.
Kaç krat? Aristokrat. Lan iğrenç bir espriydi bu.
Kanka direkt eve mi geçelim önce?
Kankam eşyaları bir bırakalım.
Tamam.
Oradan akalım kardeşim.
Tamam kanka.
Özellikle o son dediğin ortam beni çok gerçekten etkiledi. Harika. Arkadaşlar otobüsten indik. Acayip bir şey. O kadar kalabalık ki yani insan bakın. Uf aman yarabbi. Acayip bir kalabalık var. Özkan kankam bu tarafta bir yerde oturuyormuş. Onun olduğu bölümler burası. Ne deniyor kanka böyle?
Ayvadır.
Nezih yerler böyle.
Ya nezi yani evet.
İnsanların oturduğu nezih yerler.
Evet.
Şehrin merkezine daha gitmedik. Buradan şehir merkezine geçeceğiz. Önce bir çantayı bavulu bırakacağız.
Aynen.
Özkan'la özel bir işimiz var.
Aa. Mesut abi yanlış anlama.
<laughs> Evet arkadaşlar eve geldik. Üstümüzü değiştik. Şimdi çıktık Özkan kankamla bir yemek yiyeceğiz. Bir şeyler yiyeceğiz.
Aynen çok acıktık ya.
Aynen acıktık. Ben de yoldan gelmişim. Açam. <laughs> Yok lan Azerbaycan olsa öyle olur da olmadı.
Yemedi kanka, burada yemedi.
Aynen. <laughs> Vallahi bakalım bir çarşı değil daha henüz buralar dedi Özkan kankam. Ya da beni mi kandırıyordu?
Acaba.
Evet arkadaşlar Makedonya'ya geldik yine. Burak Uslar yine Burak Uslar. Kardeşimle bir resim çekileceğiz şimdi.
Merhaba arkadaşlar.
O bizi çek. <laughs> Sen resmini çek, biz de bu bölümleri çekelim.
Tamam. Aa, abi sesi istemiyor sonra da çekelim.
Ben mi çekeyim? Tamam olur. Bir daha bana burada denk gelirsin 3 gün sonra. Tamam.
Abi gözlükleri çekebilir misin? Bir fotoğraf çekelim ya. Çok heyecanlı.
Nasıl yapalım anlamadım.
O gözlüklerini çekelim.
Gözlüğü çıkarayım. Tamam.
Böyle bir fotoğraf çekelim. Sonra evet, sonra ondan
O mu bizi çekti?
Versen bana telefonu.
Tamam. Sen oradan yap.
Ver abi.
Videoyu bu bölümü hallederiz biz.
Ha, tamam o zaman.
Tamam. Videodan ayarlarız tamam. Sakin ol lan, titriyorum lan, sakin ol tamam. Adamsın. Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Hoşçakal.
Oğlum çocuğum ne?
Abi kardeşimle de çekilebilir misin?
Tamam çekinelim.
Oğlum sakin ol.
Arkadaşlar bir Burak oyunda olmak kolay değil, görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Dünyanın her yerinde. Kızlar, oğlanlar, yaşlar geçen geldi bir dedi Burak oyunda dedim. <laughs>
Geçen Amerika'ya gittiğimiz gün hatırlıyor musun? Chicago caddelerinde geziyorduk.
Ah o günü hiç söylemeyelim Özkan'cığım. Hiç gezdiğimizi bile anlayamadık çünkü.
O bak, o gün gezemedik çünkü o kadar bir kalabalık vardı ki hani ya bırak oyunda, bırak oyunda.
Yapacak bir şey yok. Özkan kankam. Şimdi burası ne diye geçiyor?
Bebeğim.
Nereler buralar?
Şimdi efendim
Arkamızda gördüğümüz yer mesela. Burası nedir?
burası devlet binalarının bulunduğu santra, yani meydana çok yakın bir bölümdeyiz.
Evet. Üsküp merkez kol gibi destek diyorsun yani.
Üsküp merkez kol gibi destek.
Demiyorsun, diyor musun?
Yok demiyorum. <laughs> Şu sağ tarafta opera binası. Burada gene devlet binası. Şurada Makedonya'da önemli kişilerin falan olduğu heykellerinin bulunduğu bir köprümüz var.
Evet.
Onun dışında şurası Avrupa Birliği binası olacak.
Peki Makedonya'da hayat nasıl? Sen mutlu musun Makedonya'da?
Ben mutluyum Makedonya'da. Hani
Aha. Rahatım diyorsun, sıkıntı yok diyorsun.
yani rahatım. Böyle kardeşlerim arasında beni geliyor, ziyaret ediyor.
Çok romantik sen.
Çok romantiyim.
Vallahi ben de beğendim kanka, güzel. Ama şu an tabii iş saati olduğu için sana asıl videonun devamlarında abo neler yaşanacak arkadaşlar.
Tabii.
Manyak bir video ya.
Aba pişane. Köprü 1421 yılı ile 1451 yılı arasında Sultan II. Murat tarafından yapılmış.
Vallahi arkadaşlar ben hayatımda bu kadar büyük bir heykel görmedim. Gerçekten devasa bir heykel. Burası Makedonya'nın merkezi olarak geçiyormuş.
Center.
Center diye geçiyormuş.
Kardeşim geliyor diye heykel yaptım. <laughs>
<laughs> Özellikle bu kadar büyük olsun dedim. Tabii.
Evet.
Üstteki benim, alttaki at Cüneyt. <laughs>
Makedonya bayağı böyle heykellere falan şeye değer veren bir millet genel bakın.
Evet, sanat olarak ön planda tutuyor kendini, öyle mi?
Aynen. Biraz da aslında şey özentisi. Roma özentisi.
Ha.
İtalya'da, Roma'da çok fazla bu tarzda hani beyaz mermer bu tarz yapılar var benim bildiğim kadarıyla. Onu biraz şuradaki binayı çeker misin kanka mesela? Şu yapılar falan genelde İtalya mimarisi.
Evet arkadaşlar, Makedonya'nın özel içeceği.
Bisküvisi Bambi.
<laughs> Bisküvi var. Arkadaşlar sıcak çikolata, krema, Hindistan cevizi.
<laughs> Hindistan cevizi ve bisküvit
Ya Hindistan cevizi var mıydı bunda?
var.
Özkan olduğunu iddia ediyor. Ve bisküvitten oluşan şöyle bir karışım arkadaşlar.
Ama yani bu normalde çok hani şu şekilde servis ediyor. Bir saniye göstereyim mi?
Aynen biz bayağı içtik.
Yani biz açtık arkadaşlar.
<laughs>
Çocuk
Ulan değil mi? İlk önce onu bir gösterdim.
yani şu şekilde geliyor.
Evet. Oradan buna dönüş. <laughs>
Hani Burak arkadaşımız aç mı geldi? Yolda yemek mi yedirmediler bilmiyorum da.
Ama güzel.
Güzel.
Lezzeti güzel. Arkadaşlar Makedonya'da birçok Türk markasını görmüştük ama pazar göreceğimizi <laughs> ummuyorduk. Bayağı bir <laughs> Evet arkadaşlar, pazara geldik.
Burak kardeşime bir sürpriz yaptım. Böyle bir şey hiç beklemiyordu.
2 kilo domates almaya geldim özellikle. Ya arkadaş Makedonya'da bildiğim pazar pazar her şey çok acayip kanka, ne bileyim yani.
Evet.
Makedonya
Makedonya arkadaşlar şöyle bir şey düşünün.
bence Eminönü'ndeyiz biz <laughs> yanlışlıkla.
Hem Eminönü'nün hani o serzeniş ruhunu barındıran hem de hani Avrupa'nın o çılgınlığını barındıran bir toplama bir aslında sen.
Aha.
Hakikaten burada çok fazla Türk, Arnavut ve Makedon yaşıyor.
Hı hı.
Üç ırk bir arada yaşıyor burada.
Aynen.
O yüzden
Zaten her yerde Türk markalarını görebiliyorsunuz. Bir sürü Türk markası var.
aynen. Türkiye'den de çok, hatta buradaki etlerin çoğu Türkiye'den geliyor, onu da belirteyim.
Yani etin hası Türk etleri. Evet arkadaşlar, şimdi Özkan Bey bizi buranın en süper hamburger olduğunu iddia ettiği bir mekana götürüyor.
Aynen öyle.
Eğer hamburgeri süper değilse Özkan Bey'i ülkeden atmayı düşünüyoruz. Bakalım bize nasıl bir hamburger yedirecek.
Allah, ben buranın en süper hamburger olduğuna inanıyorum. Burak Bey'in de azıcık damak zevki varsa beğenecek diye tahmin ediyorum.
Şimdi bak bana böyle damaklı mamaklı konuşmayacaksın. Bende Arnavut ciğeri var.
Dalaklı malaklı konusunda onu burada kebap yapıyorlar abi bak.
Bende Arnavut ciğeri var bak. Çok pis adamım. Kardeşim bak kebap mebap ben bilmem. Tamam biz çok pis adamız bak. Çok pisiz ha. Pisiz lan biz.
Ya şimdi <laughs> evet.
Bizi getirdi. Ketçap.
Ha samo mnogo mayonez.
Kankam bana ketçap da koysun mayonez de.
Ya olsun, ya olsun.
Arkadaşlar iki tane devasa hamburger, iki tane devasa patates, bir kola, bir gazoz. Ve işte. Peki Özkan Beyciğim. Peki Özkan Beyciğim ne kadar hesap ödedik?
Aa, hesap olarak 480 denar, ortalama 25 lira ödedik hepsi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu devasa menüyü burada 25 liraya iki kişi karnınızı doyurabiliyorsunuz. Burası gerçekten yiyecek olarak falan çok hesaplı. Onun dışında dışarıdaki kafelerde falan da bayağı hesaplı ödeyebiliyorsunuz. O açıdan yiyecek içecek burada ucuz. Arkadaşlar hamburger devasa ve bayağı lezzetli. Ben lezzeti çok hoşuma gitti. Hatta bir de yiyeyim. <laughs> Bayağı iyi ve çok kalın bir eti var gördüğünüz gibi. Onun dışında Özkan söyledim. Mayonezi köriliymiş. Mayonezin falan tadı da daha güzel. Ben bayıldım. Arkadaşlar burası Makedonya'nın piknik falan yapılan yeri. Arkamda da görüyorsunuz teleferik gibi bir şey var. Binmeye geldik ama binebilecek miyiz? Orası biraz muamma. Binebilirsek güzel olur. Bütün Üsküp'ü falan görebiliyormuşuz. Biz zaten Üsküp gezisi gibi bir şey yapıyoruz aslında. Çok bir yere gelmedik ama buranın adı neydi Özkan?
Vodno.
Vodna'ya geldik.
Vodno.
Vodno. Vodno'ymuş. Peki. Peki. Vodno'da işte böyle piknik gibi bir durum söz konusu. Ama bizim piknikler gibi değil yani. Ne bir mangal var ne bir şey var. Top oynayan çocuk bile yok. Hiçbir şey yok buna.
Top oynayan çocuklar yalan söylüyor. Burada oynuyorlardı.
Şu an harika bir manzaranın eşliğinde Özkan'la beraber çok mutluyuz değil mi Özkan?
Aynen fena hali.
İşte manzaramız. Gerçekten müthiş bir çatal. İnanılmaz bir yapı ve müthiş kıllanma. Evet Özkan kankam, şimdi nereye gidiyoruz?
Santral.
<laughs> Arkadaşlar tanıdınız mı?
<laughs>
Hayır! Hayır! <laughs> Evet Özkan Bey, neden böyle giyindiniz? Ne oluyor?
Aa, bugün burada 1 Nisan, 1 Nisan'da burada.
Tamam kardeşim, çıkart şu Joker maskesini artık ya. İyi alıştı.
<laughs> Bugün burada 1 Nisan arkadaşlar. 1 Nisan burada Cadılar Bayramı gibi kutlanıyor. Öyle bir özelliği var nedense. Şu anda Santra'ya gideceğiz. Çektiğimiz bütün görüntülerde göreceksiniz ki herkes böyle bir maskelerle, cosplaylerle falan geziyor. Hadi Santra'ya gidelim.
Haydi go go go. Evet arkadaşlar, burada Fudio Burrito yemeye geldik. Bu Fudio Burrito denen yiyecek tavuk şinitsel. Bildiğin tavuk şinitsel. İçinde patates var, ketçap var. Buranın bir mayonezi var. Körili mayonez en çok beğendiğim şey. Bir de marul var. Onun dışında hiçbir şey yok. Burada bunu Fudio Burrito diye kaktırıyorlar ama marketten şinitsel alıp lavaşa sarıp yiyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Özkan'ın çok tavsiye ettiği güzel bir tatlıcıya geldik. Burada çok güzel iki tane waffle yiyeceğiz. Özkan Bey'in tavsiyeleri üzerine şuradan waffle'ları da görüyorsunuz zaten. Özkan Beyciğim, sen bunu çok övdün. Hakkındaki yorumların nedir?
Aa, ya ben çok fazla öyle waffle yiyen veya waffle seven bir insan değilim normalde ama ya burada bir arkadaşım tavsiyesinin üzerine gelmiştim ben de.
Evet.
Bir yedim falan filan, çok hoşuma gitti. Böyle ara sıra gelip yediğim, hani mutlu, severek yediğim bir şey. Burak da aynen yediğimde mutlu olduğum bir şey.
Yediğimde mutlu oluyorum. <laughs>
Burak'a da bayağı tavsiye ettim. Bakalım bugün beğeneceğini umuyorum.
Peki kanka, herkesin merak ettiği şey. Mesela şu an porsiyon büyük. Dondurması var, bilmem nesi var falan.
Evet.
Ne kadar?
Ne kadar? Ortalama 8,5-9 lira civarında.
İkisi.
Tanesi.
Tanesi.
Aha.
Yani 20 lira falan yapıyor. 18-19 lira falan yapıyor.
Tabii o civarda falan bir şey yapıyor.
Türkiye'de ne kadar tartışılır.
Dondurmadan da al.
Aldım aldım.
Yorum yap istiyorsan ya.
Vallahi güzelmiş arkadaşlar. Benim de normalde çok waffle'la aram yok. Taksim'de bir yerde yemiştim. Orası çok güzeldi. Bu da bayağı iyi. Malzemesi de falan güzel. Dondurması da çok güzel. Vallahi ben de beğendim. Sağ ol Özkan kanka.
Afiyet olsun kankam.
<laughs> Makedonya ziyaretim kısaca böyle geçti arkadaşlar. Asıl niyetim Özkan'ı görmek, onunla güzel vakit geçirmekti. Ama bu süre zarfında Üsküp'ü de tanıdım, Üsküp'ü de gördüm. Gerçekten de sevdim. Güzel bir şehir, küçük bir şehir. Öyle şehir merkezinde çok fazla gezebileceğiniz bir yer yok ama gayet güzel. Özellikle öğrenciler için bayağı iyi bir şehir. Çünkü her şeyi bulabiliyorsunuz, hayat daha ucuz falan. O anlamda bayağı iyi. Bu arada bana destek olan Pegasus Hava Yolları'na çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Onlar sayesinde buralara geldik. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu video umarım hoşunuza gitmiştir. Bu videonun altında yorumlarda lütfen siz de başka bir ülkeyi ziyaret etmemi istiyorsanız ya da oturduğunuz, yaşadığınız ülkeyi ziyaret etmemi istiyorsanız bu videonun altında yorumlarda yazın. Şu ülkeye git, bu ülkeye git, Burak bu ülkeye de git yazabilirsiniz. O ülkelere bakacağım. Ben de uygun olan yerlere gideceğim. Neyse bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.